OTO Net'ten merhaba. Çam reçinesi özellikle e, arabasının estetiğine önem veren araç sahiplerinin böyle oldukça canını sıkan bir durumdur arkadaşlar. E, ayrıca e, temizlemesi kolay bir leke de değildir. E, özellikle seyir halinde e, ön camdaki güneş ışığıyla parlayıp bu lekeler e, ön camdaki güneş ışığıyla parlayıp e, görüşünüzü e, çok olumsuz bir şekilde etkiler. Bazen gölge olması açısından ağaçların altına, bazen de park yerlerinin dolu olması nedeniyle ağaç altına e, aracı park etmek zorunda kalabiliyoruz. Bendeniz e, bu durumu aslında sürekli e, yaşayan, mağdur kalan biriyim. E, otoparkta her taraf ağaç e, ve kaçınılması e, son, e, kaçınılmaz son ise işte ağaç reçinesi. Aslında ben bu aslında ben tesadüfen bu çözümü buldum diyebilirim. Aracımın e, farları çok mat görünüyordu. O yüzden bir Asperox aldım arkadaşlar. Temizlemeye çalıştım ama hiçbir faydası olmadı. Sonra cam ve kaput üzerindeki reçinenin üzerine Asperox sıkıp sildim. Baktım ki çok kolay bir şekilde temizleniyor. Daha sonrası üzerine e, su ile durulayıp e, bezle sildiğimde e, çok kolay bir şekilde temizlendiğini gördüm bu, ve bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Ha, şunu da e, ayrıca belirteyim, bu bir Asperox reklamı değildir, e, bilmenizi isterim. E, belki e, farklı kimyasallarla kolay bir şekilde de temizlenebilir. Ama ben Asperox'ta bu işi çok kolay bir şekilde uğraşmadan üzerine böyle bastırıp e, zoraki böyle silerek, zımparalayarak falan e, uğraş, hiçbir şekilde uğraşmadan kolay bir şekilde temizledim arkadaşlar. E, bir de bu işlemi yaparken aracınızın gölge bir yerde olması ve e, kaportanın soğuk olmasına dikkat etmeniz iyi olacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar.